Yol yardımı Haydar Usta arkadaşlar. Selamlar. Bakın. Bu araba kendi kendine gaz yiyor. Bilgisayarla ayar yapıyoruz. Bakın. Böyle bilgisayarımız var. Partikül jenerasyonu ayarı yapıyoruz. Bu arabanın DPF'i dolmuş. Partikül filtresi tıkanmış. Bu arabada çekiş düşüklüğü var. Arabaya kimse gaz vermiyor. Bilgisayarla ayarlıyoruz. Bilgisayar kendisi gaz veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi testimiz başlamıştır. Bakın şimdi motora doğru gidiyoruz. Bu arabada partikül filtresi tıkanması var. Kısa mesafeden oluyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, çıkan dumanı görüyor musunuz? Bakın. Şimdi bunun içindeki kurumlar yanarak egzozdan dışarı atılıyor. Partikülümüz tıkanmış. Şu an yüksek devirde araba çalışıyor. Arkadan yoğun bir duman atıyor. Bu duman normaldir. Egzoza el değmeyecek kadar aşırı bir ısınma oluyor. Egzoz kıpkırmızı oluyor. Partikül filtresini bu şekilde temizliyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi arabaya kimse gaz vermiyor. Gaz verme yok. Bu işlemi yaparken kesinlikle bakın, bu işlemi yaparken arabanızın altına led olur. Ne bileyim bir kablo çekmiş olursunuz, bir lamba çekmiş olursunuz. Kesinlikle eritir. Ona dikkat edin. Egzoza yakın olmasın. Bakın kimse içeriden gaz vermiyor. Kendi kendine gaz yiyor araba. Yüksek devirde çalışıyor. Gördüğünüz gibi Susturucu patlamış. Sprey patlamış, pardon. Egzoz sprey patlak. Bütün sıcaklığı oradan veriyor. Görüyorsunuz. Egzoz sprey patlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba yüksek devirde çalışıyor. Yüksek devirde çalışmasının, bakın araba yüksek devirde çalışıyor. Arabanın yüksek devirde çalışmasının nedeni bilgisayar. Bilgisayarla ayar yapıyoruz. DPF tıkanmış. Bakın. DPF tıkanmış. DPF tıkalı olduğu için bu arabada partikül jenerasyonu yapıyoruz. Partikül jenerasyonu yapmamız lazım. Bakın. Çıkan dumanı görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu şimdi bu kurumun çıkma nedeni haddinden fazla enjektörler yakıt yolluyor. Enjektörler püskürtme yapıyor. Hızlı bir şekilde çalışıyor. Belli aynı bir devirde çalıştığı için egzozdan dışarı yakıp atıyor kurumu. Partikül filtresinin içindeki kurumu temizliyoruz şu an. Makine ile temizliyoruz. Bakın üflüyor, görüyor musunuz? Bakın. Bu arabada çekiş düşüklüğü var. Partikül jenerasyonu yapıyoruz. Çünkü makineye bağlıyoruz. Partikül filtresi arızası veriyor. Tıkanılmış söylüyor. Partikül filtresi veriyor. Bir defa sildim. Geldi. Bir daha bağladık. Yine partikül. Ondan dolayı jenerasyon. Buradan duman çıkmasının nedeni egzoz spreyi patlamış. Patladığı için yukarı doğru geliyor dumanlar. Yani arabada yanma manma yok. Bu normal. Egzoz spreyi patlak. Yarın egzoz spreyini de değiştirdikten sonra bu sorun komple ortadan kalkacak. Partikül filtresi bu sayede temizlenmiş oluyor. Bakın çıkan dumana bakın. Görüyor musunuz? Şu an partikül filtresinin içindeki kurum yanarak dışarı çıkıyor egzozdan. Egzozdan dışarı atıyor.
Makinemiz, bilgisayarımız. Yani bakın pedala basan yok. Kimse gaz vermiyor. Bakın buradan da içeride ne göstereyim. 3500 devirde sabit. Kendi kendine gaz yiyor aracımız. Görüyorsunuz. Size sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar dilerim. Allah gönlünüze göre versin. Canlar, Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.